Anne bak. Anne bak ben de yaşlanıyorum. Yüzüm, ellerim, hele de gözlerim. Gülmediğim zamanlarda da duruyor etrafındaki çizgiler. Gençliğimin o ışıltısı sönüyor gözbebeklerimde. Anne bak, yaşlanıyorum ben de. Yavaş yavaş ağrımaya başladı dizlerim merdiven çıkarken. Ayakta kalamıyorum üstelik eskisi kadar. Anne dedim ya, yaşlanıyorum işte. Tüm duygularım, kalbim, hele de ruhum, ne bileyim daha bir oturaklı oldum. Ölüyor içimdeki sebepsiz neşe. Teslim oluyor zaman denen o acımasız katile. Ölüyor içimdeki sebepsiz neşe. Teslim oluyor zaman denen o acımasız katile. Tekrar çocuk olmak istiyorum anne.
Ah bir çocuk olsaydım.